Hediyeleşme zamanı. Herkese selam. Şimdi size bin abone olduğum için çekiliş yapacağımı söylemiştim. Şimdi size o paketleri göstereceğim. Böyle ürünleri detaylı göstermek istedim. İki tane şu şekilde çanta doldurmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Burada e, hem YouTube videosu olarak hem Shorts olarak paylaşacağım. Instagram'da da Reels olarak paylaşacağım. E, buradan da zaten çekiliş duyururum. İlk olarak şöyle bir çantamız var. Bu çantayı doldururum diye düşündüm. İki çekilişimiz için de bazı ürünlerimiz var. Size onları göstereyim. Şu şekilde bir oje, çorap, aşırı tatlı ve şöyle bir tokamız var. Bu üçü iki kutumuzda da var. Şu şekilde koyuyorum. Sonrasında benim severek kullandığım bir marka olan Green Label'ın kenevir sabunu. Hem yüzünüzde hem cildinizde kullanabiliyorsunuz. Benim sosyal medyaya başladığımda çok fazla kullandığım ve önerdiğim bir marka olan Claderm'in maskelerinden koyuyoruz. Sonra bunu Instagram'da falan çok paylaştım. Dermokil'in gül suyu. Bunu dolapta tutuyoruz biz. Bende de var. Sonrasında şöyle bir lipçikimiz var. Rengi şöyle şeftali tonunda. Hem dudak hem yanaklarda kullanılabiliyor. Bunu da attım hemen. Ardından yine aynı markadan göz serumu. Bunu ben de kullanıyorum. Zaten kutuyu hazırlarken benim sevdiğim ürünlerden size de vermek istediğim için o şekilde bir plan yaptım. Şöyle iki tane testerımız var. Biri Xora markasının ürünlerini zaten her zaman paylaşıyorum. Bu yüz yıkama jeli. Bu da Zaroza'nın göz kremi. Ardından bir C vitaminimiz var. Ve olmazsa olmaz güneş kremi. Ve akne serum. Ürünleri genelde birbiriyle uyumlu seçmeye çalıştım ki güneş kremiyle zaten her şeyi kullanabiliyoruz. O yüzden. Evet, ilk kutumuz bu şekilde. Şimdi size ikinci kutuyu göstereceğim. Yine aynı şekilde çorabımız, toka ve ojemiz var. İçine koyuyorum. Bazı ürünler böyle baz şeklinde olsun istedim. Hem çok severek kullandığım için sizin de denemenizi istedim. Yine şu şekilde bir Dermokil'den gül suyumuz. Çok severek kullandığım B B kremlerden. Light rengi bu. Ardından yine sivilcelerde etkili olan bir ürün olan salisilik asit. Bunu da koyuyorum. Diğer pakete güneş kremi koyduk. Buna da bronzlaştırıcı koyalım dedim. Burada bir tane akne toniğimiz var. Bunun içinde de salisilik asit var. Yani diğer ürünlerle de birlikte kullanabilirsiniz. Bunun için biraz ürünler büyük geldi. Sonrasında yine unutmadım. Bu tarafa da kahveli olanını koyuyorum.
Bu Lador markasının bir serumu. O tarafa güneş kremi koyduk, bu tarafa koymadan olmaz deyip şu tester'ı koyuyorum. Ardından nem maskesi. Bunu gece olarak da gece sürüp bekletebilirsiniz. Normal on beş dakika boyunca da bekletebilirsiniz. Bu çok güzel. Ve Zaroza'nın şampuanını denemek isterseniz. Bu paketimiz de bu şekilde oldu. Yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Beni buradan takip etmeniz, abone olmanız ve burada yorum bırakmanızı istiyorum. Hangi kutuyu seçmek istiyorsanız bir iki yazabilirsiniz. Onun dışında Instagram'dan da paylaştığım çekiliş postuna etkileşim verirseniz çok mutlu olurum. Orada da arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Hesaplarımı açıklamaya bırakacağım. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı abone olup destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Umarım çekiliş ürünlerini beğenmişsinizdir. Ben çok heyecanlıyım. Çekilişi bir hafta sonra açıklayacağım. Çok heyecanlıyım.